Herkese merhaba arkadaşlar. Eylül'le beraber PKXD çekiyoruz. Sonra da ne çekek Eylül? Toca Boca ve ne biliyor musun? Led Bar.
Tamam.
Bir de uçurmamı uyanı. Önce PKXD çekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de o hani Heaven'ın ilk bölümünü nasıl sana gösteriyordum ya. O 9 ünite mi olmuş? Evet arkadaşlar, en son karakterim böyleydi. Admin gibi.
Admin yapmış.
Hı. Ya
Evet. Bir şey yapsana. Bir benim
Taşındılar mı ablam?
Ya.
Evi taşıyıcılar diyordu.
Admin.
Bir bana baksana.
Bak ne diyor?
Arkadaşlar bu benim. Nerede o, nerede nerede? Beni yine arkadaşlıktan şey yaptım.
Yo, Bahadır yapmış.
Lan ne Bahadır? Dur. Dur ver.
Arkadaşlar Eylül oynuyor.
Hı hı.
Şimdi
Tamam.
O zaman ben burada niye yokum? Bilmiyorum.
Dur dur. He, buradayım burada.
Evet. <laughs> Ben arkadaşlar Şemsiye pet kafası çok değerli bir pettir. Dur şuna bir pet satak tost. Dur. Ona bir şundan vereyim, o bana ne verir? Şunu bir vereyim. O bana ne verir?
Lulucati.
Iy, çık.
Çık buradan.
Efsane. Sen de bana binek, ondan binek ver.
Galiba muz tavuk mu ne bir şey veriyor.
Arkadaşlar şarjım çok az. Bir tane şundan oynayak. Sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü şarjım çok az. Evet arkadaşlar. Hangisinden oynasam? Şunu oynayayım.
Çabuk bundan oyna. Sonra videoyu yükle. Hemen.
Tamam. Arkadaşlar şarjım yok.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne?
Evet.
Admin sandı galiba ben.
İsminle tam admin yaparsan ve crack olursan tam olur.
Hı hı.
Adminin ikiz kardeşi olursun. <laughs> İkiz kardeşler olursunuz.
Bir de adminin bir kardeşi var. Onun şimşek de kasası var ama binek.
Binek mi?
3 tane.
Nimda değil mi?
Benimki de binek oldu ama bir tanesini ona verdim.
Nimda değil mi?
Lan! Ya, şu metal şeyine var ya, çok hiç sevmiyorum bunu.
Mehmet Nimda değil mi? Adminin kardeşi.
Hı hı.
Nimda.
Nimda mı ne?
Nimda.
Hı.
İsmi. Aa, Nimda harfleri değişmiş bak.
Arkadaşlar
Nimda'nın sonunda A var, D var,
bir tane isim oldu.
M var, I var ve N var. Yani ad. Sonra da admin. Admin Nimda.
Arkadaşlar şarjım 5.
Akşama fasulye yapıyorum.
Ya burada senin şurada kulak.
Taze.
Burası yerli
Kurum yok ki zaten. Kuru ben hiç kullanmıyorum.
Aşağı düşersek bütün canlarımız bitiyor arkadaşlar.
Evet.
Neden arıyorum bebek?
Kurusunu aynen yemiyor.
Hayır.
Genelde hep tazesi ne
Hayır.
İşte bu.
alıyor?
Oy, kazandık.
Arkadaşlar kazandık, işte bu.
Evet. Şimdi
Arkadaşlar 3 tane video çekeceğim. 3. Niye sinirleniyorum?
3 mü?
Ben de sana sinirleneyim. Oh.
Allah.
Onun yüzünden öleceğiz.
Ben bir keresinde ölmüştüm.
Allah. Ya zıpladım mı atlamadı arkadaşlar.
Allah.
Neyse çık. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun
Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like,
dur. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı ve beğenmeyi unutmayın.
videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay benim civciklerim.